Merhaba arkadaşlar, ben Makapuk Sahip'te Minecraft Pe Hunger Games'in on birinci bölümüne karşınızdayım arkadaşlar. Ee, Hunger Games oynuyoruz işte. Origins adlı map'teyiz. Arkadaşlar, bugünkü konum kanal adını değiştirmeyi düşünüyorum. Berkay'la Kuruzu şey yapmayı düşünüyorum. Ee, Blue, Mavi Gamer ya da Blue Gamer. Güzel ya. Heh. Tamamdır, düzeldi. Öyle bir şeyler yapmayı düşünüyorum. E, bu skinle oynayacağım. Ha, böyle. <clears throat> Hadi başla oyun ya. Hadi. Ciddi misin? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, S G Higway adlı map'teyiz arkadaşlar. Üçlü takımız V I P olarak başlarım oyuna. Çok iyi oldu bu. Ha, iyi ki oyun kapanmış diyebilirim. Ee, çok iyi oldu. Şu Diamond Jackson'a dedim arkadaşlar, abone ol dedim. Hayır dedi R H ama takım olduk ama zaten öldürürüm. Yani o konuda sıkıntı yok, öldürürüm. Ha, şunu alayım, kimse almasın. Şunu alayım. Bunu aldınız mı? Tamamdır. Şuraya nereye gidelim? Bu map'i çok seviyorum. Bir de vurma başlasın da seni öldüreyim. Aha, ilk kill'i ben aldım. Hadi şu Diamond Jackson'ı öldüreceğim. Of, ortalık fena karıştı, bir ölebilirim. Aha, G G. Bayağı kişi öldürdük. Ama bunun bir tane de kuzeni vardı oyunda. Oo, Diamond çıktı. Zorlayınca Diamond kılıcı veriyor.
Bunu buraya. Bunu buraya ok atılmıyor ama havamız olsun. Ödüm koptu lan, orada biri mi var? Açıl ya. Hoppa. <clears throat> Şu pastayı kırayım da kimse yiyemez. Ohoho. İntikam. Neredeler acaba? Kaç kişi kaldı? Oha, on bir kişi var daha. Ne yapacağım ya? Chestler yenilensin de bir tane diamond çıkartayım ortadan. Ee, biraz sonra yenilenir chestler. Bir dakikaya kadar yenilenir. Hı, tamamdır. Aha adam. Koşalım hemen. Bu arada arkadaşlar sıfır nokta üç bir çıktı Minecraft. Öl ölecek o. İlla ki ölecek. Amanın. Ne oldu lan? O mu öldü lan? Yok, ölmemiş. Ortaya koş. Aa, adam. Alırım bir dal. Oh, hadi görme. Görme. Diamond çıktı mı? Diamond. İlk açtım chest'ten diamond çıktı. Neden crafting olmuyor ya?
Ay. Ne, şunu alalım. Steam'imiz yok ya. Ben de diyorum neden diamond kılıç yapılmıyor. Ama inşallah yapılıyordur ama yapılmıyor. Evet dedim, yapılmıyor. Şunu al, şunu da al. Buraya ekmek koyalım. Buraya da bunu koyalım. Ama aç değilim. Bug'dan dolayı aç değilim. Şöyle yapacağım ve acıkacağım. Hadi be. Bu video da çıktı gibi gözüküyor. Ah, ödüm koptu lan, Allah belanı versin. Ah, açtım şu ağzımı. Allah belanı versin ya senin. Şimdi gelen bir kişi beni clean up'la öldürebilir. Canımın dolması için. Oh var ya, kalbim küt küt attı bir anda. Hadi be. Var ya, kuştan çok korkuyorum. Birisi gelip gelip beni clean up'la öldürebilir. Çok rahat bir şekilde. Hadi be. Adamın canı azmış, yoksa ölebilirdim. Ölebilirdim değil, ölürdüm rahat olarak. Slime'lar ölmez.
Bakayım. Ay var ya. Çok kötü oldum bir anda. Lan baka girme. Aha sıçtık. Ama baga girme. G G. Evet. Çık hadi oyunda çık. Çekimiz olsaydı. Çekel. Sen çok mu şakalsın? Aha çakalmış harbiden çakalmış. Abi çakalsın. Abi sen çakalsın. Olsun dispatch'ı kaldığım videoda arttırıyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi günler, bay bay. Bunu neden yavaşladım? Çünkü hızlı oyunca söyleyemiyorum. Bay bay.